Olmaz. Şimdi bugün Kur'an-ı Kerim gizli değil. Hadis-i Nebeviye gizli değil. Allah hiçbir şeyi gizli bırakmamıştır. Hepsi açıktır, seçiktir, saçıktır. Yeter ki biz anlayalım, biz. Eğer cevap veremiyorsam, istekleri karşılamıyorsam, o Kur'an-ı Kerim'den değil, benim eksikliğimden o, benim cehlimden cevap veremiyorum. Bitti, bu kadar basit. Ama otururuz, el ele veririz. İslam dininde öyle bir sınıf yoktur, ruhbaniyet sınıfı gibi din adamı. Ötekiler dinsizlik adamı mı? Ne demek din adamı? Herkes dininin adamı. Herkes arayacak, mükellef. Herkes okuyacak, mükellef. Ortada açıkken kalkıp bunu gizleyip mizleyip bilmem ne yapıp da ortaya çirkin bir tablo çıkar. Adamcağız güzel bir köşk yaptırmış, köşk. Bir ressam arıyormuş. Demiş bulayım bir ressam da hiç olmazsa tavanlarımı tezyin etsin benim, zinetlendirsin, resim yapsın, şunu yapsın. İyi, bulmuş birisini. Ressam, ressam. Bu tavanı demiş boyarım. Ne kadar? Bir haftada biter. Tamam. Al anahtarı, içerisine satan takır kuru bakır. Boya bir haftada. Boyamış adam, bir hafta sonra gelmiş ev sahibi. Bir bakmış tavana, kan kırmızı bir renk. Boydan boya dümdüz. Ne bu ya? Boya dedim. Manzara istedim ben. Ha. Bu demiş Bahri Ahmer. Arapçada Ahmer ne demek? Kırmızı. Ahdar, yeşil. Bahri Ahmer, Kızıldeniz diyor yani. Bahri Ahmer. E nereden aklına geldi bu? Efendim demiş. Firavun'un orduları Hazreti Musa'ya saldırdıkları zaman demiş. Bahri Ahmer'e sığınmıştı Hazreti Musa. Oradan hatırıma geldi. İyi güzel. Peki. Firavun nerede? Boğuldu. O yok. Musa nerede? Karşıya sahile çıktı demiş. Ha, bu da Bahri Ahmer. E bu Bahri Ahmer. E tamam canım, yeşil olacak diye işte kırmızı olacak. Bahri Ahmer. İslam dinini bu duruma sokarsa eğer bizim büyüklerimiz, yani büyük derken kendimi hadi koymayayım ortaya ama bu kisveye bürünen kimseler İslam dinini bir çıkmaza soktuğu zaman karşı taraftaki adam Bahri Ahmer'e dalmış gibi olur. Ne Firavun'dan eser var, ne Hazreti Musa'dan eser var. Olmaz, olmaz. İman ne? Gayba iman. Ellezine yu'minune bil gayb. O kimseler ki yu'minune iman ediyor, bil gaybi, gayba iman ediyor. Peki gayb ne? Bir sual çıkar ortaya. Gayb ne? Bak şimdi tarif ederken ne diyor? Gayb Allah. Allah gayb değildir. Hayır. Allah gayb değildir. Ancak nedir? Cenab-ı Hakk'ın saltanat-ı ilahiyesi gayiptir. Yoksa zatı gayip değildir Allah'ın. Hayır. Yani iman tarif ederken, gayba iman derken Allah'ı mugayyebattan bir yere sokmanın alemi yok. Yok, öyle değil. Hayır, öyle değil. E madem öyle de ben niçin Allah'ı göremiyorum?
Çıkar cebinden bir şey oku bakayım, şöyle bir mesafeden okuyacaksın. Bak üstüne Samsun sigarası yazıyor. Koy burana, yakın değil mi şimdi sana, yakın, okusana. Niye okuyamıyorsun? Görmüyorum diyor adam. Niye görmüyorsun ya? Daha yakın işte, görsene. Görmüyorsun. Allah sana senden yakın olduğu için göremezsin. Acaba anlatabildim mi? Allah sana senden yakın. Hatta diyor ki ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. İnsanoğluna en yakın azası şah damarıdır. Ben size o şah damarınızdan da yakınım. O yakınlığın içinde de ben varım. Onda mesafe var, bende mesafe yok. Onun için Kur'an-ı Mucizül Beyanında ve nahnu kelimesini kullandım. Ene demedim. Biz dedim, ben demedim. Ene deseydi ben diyecekti Cenab-ı Allah. Nahnu dedi. Ve nahnu akrabu. Biz azimüşşan size daha yakınız. Niye biz dedi? Ben yarattığım kulu kendimden ayrı görmem ki dedi Allah. Evet ama. Evet, peki e, kul nerede? Kul nerede? Kul nerede? Kendimizi bir arayalım bakalım. Hangi frekansın arasında bulacağız? Burada mı, boşlukta mı? Burada mı, boşlukta mı? Fahri kainata yakınlık merteben ne? Fahri kainata yakınlık merteben ne? Onu bir göster. Her şeyimiz için ağlarız. Öyle değil mi? Her şeyimiz için ağlarız, üzülürüz, yanarız. Güzel. Beri tarafta Fahri kainat aleyhissalatu vesselam daha henüz mahfazayı iman olan o valide-i muhteremesinin eline verildiği zaman şehadet parmağını kaldırttı kudret. Bak kaldırdı demeyeceğim. Kudret kaldırttı parmağını. Ne dedi? Ümmeti, vah ümmeti! Bir düşün ya. İnsaf eyle de bir düşün ama. Şeyle değil, Hindistan cevizinle düşünme ya. İmanı zevkiye var da düşün. Ah ümmetim dedi. Hazreti Süleyman Çelebi ne diyor bak? Sen diyor kocaldın, ihtiyarladın, terk ettin sünneti. Yazık değil mi sana diyor. Yazık değil mi? Ki Hazreti Süleyman Çelebi gibi bir zatı düşün. O Menakıb-ı Veladeti Ahmediye'yi yazdı. Bak Fahri Kainat kapısı çok nazik çalınır. Çok bam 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 güm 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 gidilmez oraya. Ben cahil bir adamım. Konuşmakla mükellef olduğum için bağıra bağıra konuşuyorum. Oraya bağıra çağıra girilmez. Çok nazik kapıdır orası. Ne dedi? Amine Hatun Muhammed anesi. Yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın annesi. Hazreti Amine Aleyhisselam. O sadeften doğdu. O dürdanesi. Ne demek bu? Sadef yok mu? Sadeften doğdu o dürdanesi. Vakta ki bunu Hazreti Molla Cami'nin eline uzattılar bu beyti. Bak içinizde mevlüt okuyanlar da vardır belki ama bunu bilmez ha. Onu da söyleyeyim. Uzattılar, baktı. Çok güzel yazmış dedi. Pekala.
Amine Hatun Muhammed anesi, ol sadeften doğdu oldur tanesi. Ah Süleyman dedi. Ah! Ne oldu? Üzüldünüz mü? Evet. Sen dedi koca fahri kainatı Cenab-ı Hak zatından zatıma tecelli ettim, nurul envar zahir oldu buyurduğu zatı. O da ne dedi? Ne eser ne esir bilinmez iken ben kul huvallahu ehad ferman-ı sübhanisinde secdedeydim dedi. Nebiydim dedi. Sen o zatı bir istiridye kabuğuna mı benzettin diyor. Ondan doğdu inci tanesi, dür inci demektir. İnci tanesi. Yazıklar olsun. Gözün bu kadar mı gördü Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı diyor Süleyman Çelebi'ye. O göz ki o kadar gördü, o gözün o baş üstünde hiç lüzumu yok, yeri yok. Gözün kör olsun dedi. Hazreti Süleyman Çelebi ahir ömrünü ama olarak tamamlamıştır. Niye donuk donuk? Anlatamadık mı? Süleyman Çelebi ahir ömrünü ama olarak bitirmiştir. Tek bu yüzden. Efendim Evliya Allah beddua eder mi? Hayır. Evliya Allah nefsine ait olan şey için beddua etmez. Nefsine yapılan eziyetten bile safa duyar. Öyle olmasa Evliya Allah olmaz zaten. Nefsime eziyet yapılıyor diyor. Bizim gibi değil ki o. Sen şimdi benim biraz basma sırrıma da bak. Öyle değil. Ne zaman ki Allah Resulüne dokunacak karşısı, Allah Resulüne şöyle veya böyle, veyahut Ehli Beytine dokunacak, veyahut ashab-ı basafasına dokunacak, veya Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hükmüne şöyle azıcık azıcık bir dokunacak, Evliyaullah Hazaratı iki cihan serverinden aldığını söyler. Biz Muhammedilerin ayaklarının altına gerdanımızı serenlerdeniz. Ama Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a, Ehli Beytine, ashabına, Kur'an'ına, ahkamına düşman olanın baş belasıyız derler. Anlatabildik mi? Baş belasıyız. Onun için onlar şahsına ait olan hiçbir şeye beddua etmez. Hiçbir şeyi kötü karşılamaz. Katiyen Allah Resulüne dokundun mu rakmadak yapıştırır, hiç anlamaz. Onun için söyledi. Yoksa nefsinden dolayı değil. Sen dedi bu kadar mı görebildin? Ah Süleyman dedi. Bu kadar mı gördün o fahri kainatı? Bu kadar mı görebildin? Yazık dedi, o göze lüzum kalmadı öyleyse. Kapansın dedi. Tamam dedi. Onun için Cenab-ı Allah'tan niyazımız odur ki Allah cümle ümmeti Muhammed'e, hatta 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 bütün alemi insaniyete, Hristiyan aleminin önde gidenleri Hazreti Muhammed Aleyhisselam dedin mi? Kendi anlayışına göre şapkasını çıkarıyor adam, reverans yapıyor. Bizim Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi şerifi anıldı mı? Salatü selam çekerken dilinden bekliyor bir ses çıksın diye. Çekerse o da söyleyecek. O demezse demez. Dudacıkları titriyor böyle tuvalette sıkışıp kalmış kabız gibi. Dudacıkları titriyor adamın.
Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi acaba? Kuvvetli bir ses çıkıyor. Allahümme salli ala, Allahümme salli. E niye söylemiyorsun be oğlum kendin? Nedir bu baskın yani? Niye korkuyorsun ya? Hayır. Ödü kopar ödü. Ödü kopar salatü selam. Niçin? Gerici derler sonra. Olmaz. Desin desin. Desin. Kişinin gözünde pislik olursa dünyayı çok pis görür ama. Anlatabildik mi? O görüşe göre değişir o. Bize göre değil o iş. Alem onu diyecek, alem bunu diyecek, alem ne derse desin kardeşim. Alem ne derse desin. Sen bir Türk evladısın, ay yıldızını unutmayacaksın. Bir Müslüman evladısın, Hazreti Muhammed'i unutmayacaksın. Kendini unut, Hazreti Muhammed'i unutma. Eğer istiyorsan dünya ahkamında benim de filan devletler içerisinde bir sahada bir kürsüm olsun. Ama spor, ama müzik, ama din, ama ilim. Var mı böyle bir sahada bir kürsün var mı senin dışarıda? He? Yok. Bunu istiyorsan eğer Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a yapış. Evinin düzene girmesini istiyorsan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a yapış. Alem-i ahirette ebedi saadeti kazanmak istiyorsan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a yapış. Kendini kurtarmak istiyorsan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a. Evladını kurtarmak istiyorsan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a. Efendim benim yaşım geçti, başım geçti. Ben zaten yanacağım diye ümidini mi kestin? Üstüne gelmiyorum senin. Ümidini kestiysen kendin yan, evladını yakma be. Erkek ol bari, evladını yakma. Yazık günah. Bugün sor ümmeti Muhammed'in evladına. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı zerre kadar tanımıyor, bilmiyor. Senin burada küfür ettiğin Ebu Cehil dediğin herif-i naşerif, senle beraber ben de ederim. Methetmiyoruz, tebrik de etmiyoruz. O devirde yaşadı Ebu Cehil, o devirde yaşadı. Bugün ben Müslümanım diyor, tank gibi dolaşan Müslümandan ezbere biliyor, yedi sülalesini ezbere biliyor. Bize Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın şöyle birazcık akrabalarını karıştırıp hangi tarihte ne yaptı, nerede, nereye gitti de bakayım. Hangi Müslümanca? De ki sana sorsam hayır bilmem. İşte söylüyorum. Söylüyorum. Benim kimseden gizlim yok, korkum da yok, çekinmem Allah'ın izniyle. Ama yok İslam bu değil arkadaş. Hayır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a gönlünü ver ve Allah böyle açmış pazarı ya. Biz bunu illa sen vereceksin de Hazreti Muhammed Aleyhisselam aman ya Rabbi ki bana gönül verdiler diye sevinecek mi? Hayır öyle değil. Kainatın nizamnamesini o Zat-ı Ecelli Ala'nın kalbine nakşettim dedi Allah, kalbine. Yoksa Cebrail'i göndermeseydim Hazreti Muhammed Kur'an-ı Kerim'den haberdar olmazdı, öyle değil. Daha ben onun kalbine nakşettim onu. Cebrail'in gelip gitmesi bütün dünya gözü önünde ayetlerin nüzulünü ispat içindi, ilan için, ispat değil, ilan içindi.
Yoksa Hazreti Muhammed Aleyhisselam Cebrail'e muhtaç değil ki. Onun indinde Cebrail Aleyhisselam bir emirberdir yani, başka bir şey değil. Emirber vazifesi görüyor. Alıyor şifreyi Sübhani'yi Cenab-ı Hak kainata getiriyor. Neden? Senin hatırın var Habibim, beşer insanca yaşamasını bilmez de ben sana bunları vahyedeyim, sen tebliğ eyle. Senin peşinden gelen imanlı olursa yaşadığı müddetçe dünyasını, fani hayatı bitti mi ebedi saadete de kavuşmasını ben tekeffül ettim diyor Allah. İmansız bir adam seni taklit ederse, imansız bir adam seni taklit ederse, dünyasını onun ihya ederim diyor, mamur ederim. Ve öyle de oluyor. Adam alıyor, okuyor hadis-i şerifleri, evet diyor, Muhammed akıllı adam, öyle der onlar. Muhammed akıllı adam, dediğini yapayım bari diyor. Yapıyor, evet, ihya oluyor ama. Biz hiç, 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 hiç. Katiyen. Bekliyor şimdi bizim Müslüman camiye bakalım ne zaman zelzele olacak. Herkesin gözü şeyde, avizede. Bir başladı mı? Şimdi zelzele oluyor galiba. Yok canım, sana öyle geldi, tansiyon falan. Oradan başlıyor çay tabakları. Langır langır langır. Eşhedü en la ilahe. Ne oldu ya? Herkes sıfır numara Müslüman kesildi. Ne oldu? Birdenbire. Çok sevdiniz galiba. Bitti. Durdu mu? Durdu. Sigara versene. Renkler sapsarı. Eller ayaklar böyle titriyor, isparma tutmuş gibi. Ne oldu? Sana ufak bir dokundu kudret, ufak. Fakat yarın bir gün vallahi hiç geri almayacağı o Azrail'ini gönderecek kardeşim. Allah cümleye iman selameti versin. Bunu yaşayacağız be oğlum. Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbi. Yaşayacağız bunu ya. Hepimiz yaşayacağız arkadaş. Hepimiz yaşayacağız. Dikecek karşımıza o Azrail'ini inşallah bir ahsen surette tenezzül eder de Allah bizi ne bileyim ürkütmesin, korkutmasın, ne diyeyim kardeşim, ben de şaşırdım. O Azrail Aleyhisselam'ı diktiği zaman boyuna bir bakar şöyle, boyunun alabildiği çukuru gösterecek. Uygun adım var karşı çukura. Yallah. Efendim, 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 yallah diyor. Hiç. Bak benim burada geçen hafta rahmetli yengem vefat etti. Kadıncağız kendini bilmez bir haldeydi. Durup dururken haberi geldi, vefat etti. Bu kadının dünya malıyla her şeysi var. Allah bir tutuverdi akılcağızını kudret, beyine bağlı bir tek damar kalmış. Ne dayımın kocasını, ne evladını, ne onu, ne bunu, ne bunu, ne bunu. Hiçbirini hatırlayamıyor. Böyle bakıyor sadece. Evet. Etrafındakiler dinle imanlı adamlar olmasalar bir la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyecek kimse yok yanında. Bizim akıbetimiz ne olacak peki? Kim kestirebilir? Ben şu dakika şu saatte bu olacağım. E canım Allah da niye bildirmemiş benim şimdi ölüm saatini? Bildirsin de bak bakayım dayanabilir misin? Her gün takvimden bir yaprak gitti mi geliyor. Başladı aşağı doğru gitmeye. Tık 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 kaldı bir gün. Ne yapacaksın? Allah onun için bildirmedi.
Cenab-ı Allah bizleri ancak ne yapar? Korkutur, korkutur. Tıpkı haşa estağfurullah bir babanın evladı korkuttuğu gibi. Cehenneme atarım, öyle yaparım, böyle yaparım. Allah insanı korkutur. Cehenneme layık olan bir başkasının yüzünden gider mi? Hayır, gitmez. Demir pas tuttuğu zaman kendi pasını tutar demir. Başkasının pasından tutmaz pas. Öyle değil midir? İnsan da cehenneme layık olduysa kendi günahından olur. Başka hiçbir şeyden olmaz. Cenab-ı Allah da diyor ki sen günaha girme demiyor dikkat edersen. Yaklaşma diyor. Yaklaşma başka, girme başka. Yaklaşma. Biliyor çünkü bizim çekiş kabiliyetimizi. Yaklaşma. E ama gideceğim sanki. Habibime doğru yönel, yüzünü ona yönel, o seni bırakmaz, tutar. Nasıl tutar? Onun beşeri hali var, senin seviyene tenezzül eder, iner ya. Senin tabii, senin seviyene tenezzül eder, iner, gel bakalım der, gel. Bilemedin de onun için gırtlağa kadar battın, çeker alır seni. O Habibi Ekrem'in elinin değdiği yer isterse senin rüyanda olsun. Bak, o Habibi Ekrem'in gözünün gör, seni gördüğü, baktığı o nazar iltifat-ı Ahmediye'ye rast geldiysen eğer, Cenab-ı Allah'ın bir vaadi var, bütün lafım bu, bunu atmak için çıktım buraya. Cenab-ı Hakk'ın bir vaadi var. Habibi Edibimin nazar-ı iltifatına rast gelen, o iltifatlı bakışına, tebessümlü bakışına nasıl anlatayım? Rast gelen kimse mücrim olsa Cebrail kadar muhterem eylerim dedi Allah. Ha sen Muhammedisin, müminsin, muvahhidsin, Müslimsin, gönlünde ivaz yok, garaz yok olsa buraya gelip benim dırdırımı dinlemezsin. Ha, ivaz yok, garaz yok. Anlattığım kiminin hoşuna gidebilir, kiminin betine gidebilir. Kimi oturur saatlerle güler, kimi elini ağzına sokar. Her neyse bilemem, kimi uyur, kimi kalkar. Hiç bunların hiçbirisi mühim değil. Arz etmek istediğimiz bir tek şey var. Allah Resulüne muhabbetten ayrılmamak. Allah cümlemizi, hani derler ya efendim dünyada mekan, ahirette iman. Dünyada mekana itirazımız yok, tamam, dünyada mekan. Dünyada imana lüzum yok mu peki? Ne demek bu dünyada mekan, ahirette iman? Dünyada da iman hem de mekan, ahirette de iman hem de mekan. Bu ancak muhabbetullah, muhabbeti Resulillah, muhabbeti hanedan ehl-i beyt Resulillah ile kaim olur, bakkaldan satın alınmaz. Allah cümlemizin gönüllerine muhabbet